Ha, uyudun sandım.
Çıkıyorum.
Bir saat önce de aynı şeyi söyledim.
Sana banyoda işin var mı diye sordum.
Hı, pişmanım.
Gemide her odanın kendi banyosu vardı galiba. Hiç beklemiyordum işte.
Ama lavabo çok da. Gemi dedin de oyalananları böyle yaparız. Ne oldu?
Basma basma. Lensi düşürdüm.
Ha, pardon ya.
Ben geldim.
Pardon. E, şey, lensini düşürdü de.
Hı.
Okay. Ya Şahin abi. Şey, aa, bu sabah özür dilemeye fırsat olmadı da.
Gerek yok.
Yok var. Yani şimdi kendi hikayeni anlattırıp seni üzmek istemiyorum. O yüzden sen ne zaman anlatmak istiyorsan ben o zaman dinlerim.
Teşekkürler.
Yani Rauf annenin dostu benim için de dosttur. Yani başka türlü olsaydı zaten beni sana yollamazdı. O insan sarrafıdır.
Seni bana emanet etti.
Yani belli ki birbirimize ihtiyacımız var.
Hı hı.
Şimdi bu parayı nasıl çıkaracağımızı bir düşünelim.
Yo, bu, bu benim meselem.
Ya deme öyle. Ne kadardı rakam?
Neyse ki buldum. Kaybolsaydı mahvolurdum.
Çay içen?
Ben içerim. İçmeyeyim mi?
Tam rakamı söyledi bana.
Ben öğrendim Veysel'den yüz elli yedi bin lira.
Abi gerçekten yüz elli yedi bin mi?
Niye sır ki bu rakam?
Yani evet, sonuçta ne ödeyeceksek onu bilelim ki ne yapacaksak yapalım.
Yapılacak bir şey yok, benim meselem dedim.
Peki ne zaman ödenmesi lazım? Yani bir tarih verdiler mi?
Bugün verdiler işte.
Evet.
Evin dükkanın üstünde ipotek var. Satamam. Yani ringe çıkıp ödemekten başka şansım yok ama zaman kısıtlı. Benim müsabakaya daha var.
Polise niye adamların kim olduğunu söylemedin?
Yani camı çerçeveyi indirenler emir kulu. Onları şikayet etsem ne olacak? Bunların yanında böyle işsiz güçsüz insan çok. Ver eline silahı, sopayı. Ama ben uğraşamam. Uğraşırsam iş büyür. Tekrar hapse giremem. Hapiste bir gün bile geçiremem artık. Neyse ne. Ama bunlar sizin düşüneceğiniz mevzular değil. Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aslında toparlanamayacak bir para değil.
Babanı mı arayacaksın yoksa nişanlını mı?
Eski nişanlım. Ayrıca tabii ki onları aramayacağım, onlara sormayacağım. Ama bulunabilir yani. Pat diye kredi veriyorlar şimdi.
Aa, Şahin abi bunu nasıl düşünemedi ya? Çok haklısın.
Biz alırız krediyi.
Benim belgelerim yok. Sen kaçaksın, Rauf anne de hastanede.
Ben yardım etmeye çalışıyorum. Ne yapacaksın?
Arkadaşlarımla chat yapacağım. Daha senin uykun gelmedi mi?
Nerede dünkü tatlı nazik çocuk? Nerede sen?
Nerede dünkü hayalleri için isyan eden kız, nerede bugünkü şımarık? Kolay gelsin. Şişt. Ne haber tayfa?
İyiyim.
Kaçta çıktın sen? Kalktığında yoktun evde.
Erken. Bayağı erken.
Rauf Ali'nin selamı var. Dönüşte ona da uğradım.
Aleykümselam. Bu ne?
Hiç, yani ilgilenen boksör arkadaşlar olur diye getirdim.
Sen ilgilenmiyorsun değil mi?
Ya ben boksör değilim ki.
E değilsin tabii. Bunlar da profesyonel adamlar. Öyle normal dövüşe falan benzemez. Tozunu attırırlar vallahi.
Halı gibi silkelerler diyor yani.
Yani ben de iyi dövüşürüm. Yani bugüne kadar hiç kaybetmedim.
Ya sen bu işi çocuk oyuncağı mı zannediyorsun? Yani öyle gemilerde çerez için dövüşmeye benzemez bu.
Yani bak, abi paraya ihtiyacın var mı yok mu?
Var ama dövüşülecekse ben dövüşürüm.
Yani bunlar senin için küçük. Beni bir denesen.
Hadi çık bir de seni deneyelim.
Yani ölçüp biçelim seni diyordun ya. Hadi.
Hadi şampiyon, Ali abiyi görelim.
Tamam. Beyler boşaltın ringi, ara veriyoruz. Ya ne yapıyorsun sen öyle bıçkın gibi değil. Sporcu gibi hazırlan. Malzemeler orada.
Pardon.
Hazırlan gel.
Ali abi.
Ha.
Derin abla bize Allah'a ısmarladık demeye geldi.
E, gitti mi? Nereye?
Ne olur ne olmaz diye telefon numaramı bırakıyorum size.
Bir süre arkadaşında kalacakmış. Niye kendi evinde kalmıyor ki?
Isınmadan ringe çıkmak yok. Evet, artistik hareketlerimiz bittiyse başlayabiliriz ha. Başla. Hop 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 dur. Yani duruşun tamamıyla bozuk. Ayaklarını kapat önce. Omuz genişliğinde olsun. Tamam. Sağ ayağının da topuğuna basma. Parmak ucuna bas. Sol ayağında karşıdakinin sağ ayağının içini göstersin. Tamam.
Ha?
Hadi başla. Hayır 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 dur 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 dur. Az önce gösterdim ya, söyledim ya. Ayaklar kapalı olacak. Araları tam açık tutuyoruz. Dik duruyoruz. Bu. Anladık?
Hı.
Hop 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 dur.
Ya ama fırsat vermiyorsun ki.
Burası hayat aslanım, hayat. Oyun değil. Hele kumar hiç değil. Ayakların yere sağlam basacak, anladın mı? Kararlı olacaksın. Duruşunla, hırsınla, azminle sen olacaksın. Doğru nefes alacaksın. Rakibini tanıyacaksın. Mücadelenin hakkını sonuna kadar vereceksin, anladın mı?
Ee, izin verirsen vereceğiz.
Kibirli değil, sabırlı olacaksın.
Tamam tamam.
Paydos.
Ne?
Asma suratını, çok çalışman lazım.
Gayet iyi anladım.
Annemi özledim ya ondan.
Derinin ne problemi var?
Ailesiyle bozuk.
Mesele ne?
Fazla bilmiyorum.
Aa. Kim bu ya? Yabancı numara.
Bana bana bana.
Oğlum benim numaramı mı verdi?
Ya ver.
Sesini duyacağım. Alo?
Ali ben Derin.
Ee, ben Derin arkadaşı.
Ha şey pardon. E, bu numarayı verdi de bana. E, oradaysa bir konuşabilir miyim?
Kim aradı demiştiniz pardon?
Ha, Ali derseniz.
Tamam bir saniye. Derin!
Efendim.
Ee, telefon. Ali diye biri.
Efendim Ali.
Merhaba. Ee, şey, lens kutunu burada unutmuşsun.
Gerçekten mi ya? Ben de çantalarımı açmamıştım, daha fark etmedim.
Anladım. Ee, peki nasıl yapalım?
Ee, nasıl yapsak ki?
Yani ben yarın işlemlerimi halledeceğim. Ondan sonra istediğin yere bırakabilirim.
Ama ben biraz uzaktayım. Yani şehrin biraz dışındayım.
Peki bunlarsız idare edebilecek misin?
Ya getirirsen sevinirim. Taksi paranı da ben veririm.
Eminim verirsin. Görüşürüz.
Yok, ben öyle demek istemedim. Sana zahmet olmasın.
Hmm. Fakir ama gururlu bir genç. Ama sesi çok seksi.
Ya niye çağırttırdın ki şimdi buraya? Senin yüzünden şimdi tekrar karşılaşacağız. Üf.
Aman canım boş ver, daha konum göndermedin. İstemiyorsan görüşmezsin. Hem lens meselesi de o kadar mühim değil. Hatta bence buranın yerini öğrenmese daha iyi olur.
Haklısın. Boş ver.
Oğlum, limanda saldırmışlar sana.
Sen nereden biliyorsun?
Özür dilerim, çok özür dilerim. Benim yüzümden oldu.
Yok yok iyiyim, iyiyim tamam. Tamam.
İyisin değil mi gerçekten?
İyiyim ya. Telefonum kırıldı ki orduyla saldırmasalardı o da kırılmazdı.
Deliye döndüm telefonun ucunda.
O zaman ben salondayım.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Aradım, uzaklaştırdım.
Keşke uzaklaştırmasaydın da hakkından gelseydin. Sağ ol.
Bak, evi de salonu da üstünüze devredeyim. İpoteği de ben ödeyeyim. Böyle teklif et patronuna.
Sen öldürdün. Senin yüzünden öldüler. Şimdi Elif de ölecek. Senin yüzünden!
Senin ne işin var burada?
Ben kızımı arıyorum.
O zaman babanlar öğrendi gitmediğini.
Evet. Yüz yüze konuşmanın vakti geldi. Babam.
Kim senin kızın anlamadım.
Bana bak, numara yapma. Taksi şoförü buraya getirdiğini söyledi. Nerede Derin?
Derin mi?
Abi dur. Abi.
Elif!
Abi.
Elif! Bırak!
Abi dur.
Öldüreceğim lan!
Abi söylediğime pişman etme.
Elif! Çıkın lan dışarı! Çekil! Bırak! Elif!
Abi!
Çık dışarı! Çık dışarı Elif!
Abi bırak
Elif bırak diyorum Tekin!
Abi! Abi!
Elif! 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 Neredesin? Elif!
Abi!
Gel lan. Oğlum yapma oğlum. Gel buraya! Gel!
Mithat!
Nerede lan?
Dur oğlum ya!
Elini ayağını öpüp yapma.
Mithat yapma!
Nerede o orospu kızın? Oğlum. Söyle!
Mithat!
Oğlum kurbanın olayım yapma oğlum yapma.
Ulan ki ikiniz de kurban olacaksınız. İkiniz de kurban edeceğim.
Yapma oğlum. Mithat! Mithat! Gözünü seveyim oğlum. Bırak bunları gitsin.
Baba bırak!
Abi Mithat! Abi dur! Abi dur. Silahı bırak. Sakin sakin konuşalım. Baba bir şey de. Mithat oğlum. Oğlum gözünü seveyim. Bırak gitsin.
Karım dediğim kadın beni ilk günden beri aldatıyormuş baba. Tekin kulaklarıyla duymuş.
Ne?
Karnındaki piçiyle giyirmiş koynuma. Yalan mı lan? He? Hepiniz ilk günden beri biliyordunuz. Hem ekmeğimi yediniz hem de beni kandırdınız lan.
Vallahi, vallahi bilmiyorduk oğlum.
Söyle lan. Çekiyorum tetiği.
Mithat yapma! Mithat! Dur! Dur yapma.
Limanda! Limanda.
Karadeniz diye bir gemiyle gidecekler.
Allah kahretsin lan sizi. Hem de benim gemimle. Öldünüz ulan. Oğlum gitme. Gitme oğlum.
Oğlum kurban olayım gitme. Oğlum gitme.
Ben de sizi arayacaktım.
Çık dışarı.
Sen Görgünoğlu'nun kızı mıydın?
Mirkelemoğlu. Tekin Mirkelemoğlu, Şahin Vargı.
Ee, merhaba. Ben de Ali. Ee, Ali Smith. Ee, ya özür dilerim. Derinin başı benim yüzümden derde girsin istemezdim.
Başım dertte falan değil benim. Ayrıca seninle bilgisi yok. Baba ben...
Hadi eve gidiyoruz.
Baba bir saniye, bir saniye.
Yürü dedim.
Bu şekilde olmaz. Ben hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Saçmalama.
Baba ben burada bir ev tuttum. Yani Aslı'yla tuttuk.
Sen ne diyorsun be? Bu çöplükte seni bırakacağım mı zannediyorsun?
Baba lütfen burası çöplük falan değil. Üstelik ben çocuk değilim. Daha fazla mahcup etme beni istersen.
Derin. Babanla konuşman lazım.
Eve dönmek istemiyorum.
Neyse ne. Ama böyle ayaküstü olmaz.
Yürü dedim.
Yine aynı şeyi yapıyorsun. Beni dinlemiyorsun beni. Beni sadece buradan götürmek istiyorsun.
Ee, Derin, bir gelsene. Ay, yüz yüze konuşma vakti geldi diyordun. Ya, bence kaçmak bir çözüm değil. Ya, olgun bir insan gibi karşı karşıya çöz bunu babanla. Hadi.
Tamam. Sadece konuşmak için geliyorum. Ondan sonra yine buraya döneceğim.
Dikkat et, sakın hata yapma. Bir daha içeri girersen bu sefer hiç çıkamazsın.
Ben cezamı fazlasıyla çektim. Senin yerine de yattım.
Niye söyledin? Elif öldürecek şimdi.
Niye söyledin?
Tekin! Tekin bırak! Tekin bırak! Bırak! Tekin! Koş abinin arkasından! Git onu yalnız bırakma! Tekin! Bırak! Öldürecek bırak! Git! Koş! Elif öldürecek!
Baba!
Öldürdün. Öldürdün onu, öldürdün.
Babamı ben öldürmedim.
Elif!
Ben öldürmedim.
Elif nerede?
Sen öldürdün. Senin yüzünden öldüler.
Elif nerede?
Senin yüzünden öldüler.
Elif nerede? Elif nerede? Elif! Elif nerede? Elif nerede? Nerede Elif?
Abim limana gitti peşlerinden.
Elif! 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 Elif!
Baba. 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 Sakın hata yapma.
Soyadını değiştirmekle geçmişinden kurtulamazsın Mirkelemoğlu. Katil olduğunu sen biliyorsun. Ben biliyorum. Eğer sen bir hata yaparsan Görgünoğlu'nun bütün hikayesini kızına anlatırım.
Baba!
Enteresan adam.
Çok tehlikeli. Çok.
Ne biliyorsun?